Merhabalar, kriptoatm YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Huobi Global'in yeni ön satışını inceleyeceğiz. Şimdiye kadar yapılan ön satışlarda çok iyi karlar bıraktı. 10 katından tutun da 400 kata kadar kazandırdı. KubeCoin ön satışına katılmak için hangi şartları sağlamamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Hepsini videomuzda anlatacağız. Önemli detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Bunun gibi para kazandıran videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuzun konusuna gelelim. İlk olarak Huobi hesabına ihtiyacımız var. Eğer hesabınız yoksa videonun altındaki indirimli kayıt linkine tıklayarak ömür boyu indirimli hesap açabilirsiniz. Bu indirim miktarı %10. Ömür boyu olduğunu düşünürsek çok ciddi meblağlara eşdeğer olacaktır. Kayıt linkine tıkladıktan sonra kaydınızı yapın. Kimlik doğrulamanızı tamamlayın. Hesabımız tamam. Şimdi gelelim diğer şartlara. Ön satışa 6 Haziran saat 14'e kadar kayıt olabilirsiniz. 6 Haziran saat 14 ile 7 Haziran saat 14 arasında satış yapılacak. 7 Haziran 16'da ise alım satım işlemleri başlayacaktır. 2 milyon token ön satışa çıkacak burada. 12.000 bilet satışta olacak. Her bilette 166.66 token olacak. Token başına 0,3 USDT alınacak. Yani 30 cent diyebiliriz. Ödeme varlığı USDT olacak. Bir diğer şartımız spot işlem hacmi. 3 günlük ortalama spot işlem hacmimizin 500 dolar olması gerekiyor. Ön satışa kayıt bitmeden önceki 3 gün içerisinde ortalama 500 dolar, yani toplamda 1500 dolar işlem yapmamız gerekiyor. Kampanya sayfasındaki hariç tutulan işlem çiftlerinde alım satım yapmadığınıza dikkat edin. Bu paritelerde yaptığınız işlemler kabul edilmiyor. Ayrıca işlem komisyonları için komisyon kartı kullanıyorsanız işlem hacminiz sayılmaz. Komisyon kartı kullanımlarını iptal edin. Buradan komisyon ayarlarına geliyoruz. Şu seçeneğin aktif olmadığına dikkat ediyoruz. Aktifse pasifleştiriyoruz. Bir diğer şart ise 2 Haziran saat 19 ile 5 Haziran saat 19 arasında hesabınızdan günlük en az 100 dolar bulundurmanız gerekiyor.
Hesaplardaki varlık değeri her gün rastgele saatlerde kontrol edilip sistem tarafından kayıt altına alınacaktır. Bu değer de ortalama değerdir. Eğer ilk gün hesabınızda para yoksa ikinci gün 200 doları tutmanız gerekecektir. Varlık miktarınıza göre alabileceğiniz coin miktarı da artacaktır. Hesabınızdaki varlıkların hesaplanmasında spot, türev, margin, OTC, Huobi Earn, Quant, Pool ve Options hesaplarındaki varlıklar dahil edilecektir. Hesabımıza 110-120 dolarlık bir coin göndererek işlem hacmi yapabiliriz. Bu sayede işlem yaparken düşecek olan komisyon hesabımızdaki varlığı 100 doların altına düşürmeyecektir. Şimdi hesabımıza 120 dolar yatırdık diyelim. Günlük 500 dolar işlem hacmini yapmamız gerekiyor. 120 dolar aldık, sattık, 240 dolar oldu. Bir daha aldık, sattık, 480 dolar oldu. Tabii komisyonu cüzi bir miktar düşecek. 480 değil de 479 olacak. Ona göre hesabımızı yapacağız. Kampanya sayfasında görünecek zaten. Bir alım daha yaptığımızda 600 doları doldurmuş olacağız. İlk günkü işlem hacmi tamamlanmış olacak. Bu da ortalama değerdir. 3 gün içinde gerçekleştirilmeyen şartı diğer günlerde tolere etmemiz gerekecek. İlk gün işlem yapmadıysanız ikinci gün 1000 dolar işlem hacmi yapmalısınız. 2 gün işlem yapmadıysanız 1500 dolar işlem hacmini 3. gün yapmalısınız. Aynı hesapta tuttuğunuz varlıklarınız gibi. Şartlar sağlayıp sağlamadığımızı ön satış sayfasında yeterlilik başlığı altında görebiliriz. Sağladığımız şartların karşısında yeşil tik oluyor. En üstte de ortalama varlık ve ortalama işlemi takip edebilirsiniz. İşlem hacmini ise şöyle yapıyoruz. Buradan spot işlemlere geliyoruz. BTC USDT paritesi 54 dolar kullanılabilir diyor. Şimdi şurada şuraya tıklıyoruz ve %100 ile al diyoruz. 54 dolarlık alıyor. Daha sonra geliyoruz buraya, satacağımız miktara yine tıklıyoruz. Satacağımız değere. Tekrar %100 diyoruz. Şu an olmadığı için 0 görünüyor. Almış olduğumuzda burası yine 54 küsür dolar olacak. Sat dediğimizde işlem hacmimiz 108-109 dolar olacak.
Bu şekilde işlem hacmimizi arttıracağız. Tüm bunları yaptıktan sonra kayıt süresince hesabınızda en az 50 USDT varlık bulundurmanız gerekiyor. 7 Haziran saat 14'te satışa kayıt olma bitecek. 14 ile 15.30 arasında çekiliş yapılacak. Kazananlar belirlenecek. Kazananların en az 50 dolarlık token almaya hakkı olacak. Kayıt süresince hesabımızdaki USDT kilitli kalacak. Kazanırsanız token alabileceksiniz. Eğer kazanamazsanız kilit açılacak ve hesabınızdaki USDT serbest kalacak. Saat 16'da alım satımlar başlayacak. Huobi ön satışları önceki satışlarda çok kar ettirmişti. Bakalım bu ön satışta ne kadar kar elde edeceğiz. İşlem hacmi yaparken 2-3 dolar kadar komisyon vereceğiz. Alt sat yaparken biraz dikkat edip işlem yaparsak bunu tolere etmiş olabiliriz. Hatta kâra bile geçebiliriz. Kazanamazsak en kötü ihtimalle 2-3 dolarımız gitmiş olur. Ama kazanırsak 50 dolarımız 500, belki 1000, belki 2000 dolar olabilir. Bu ön satışlara katılmak bir şey kaybettirmeyecek bize. 10 taneye katılırız, 20 taneye katılırız, kazanamayız. Ama bir taneye katılıp kazanırsak hepsini amorti edip üstüne katlanacak karımızı bir düşünün. Kayıt işlemini mobil uygulamadan yapacağız. Tüm şartlar sağlandıktan sonra mobil uygulamada ana sayfada New Listing'e tıklıyoruz. Sonra Cube'e geliyoruz. Kayıt oluyoruz. Hepsi bu kadar. Kolay para kazanma videolarından haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.